Kıymetli arkadaşlarım ve değerli öğretmenler, herkese merhabalar. Bugün sizler için solunum gazlarının taşınmasından bahsedeceğim. İnsanda alyuvarların içerisinde bulunan hemoglobin, oksijen ve karbondioksit taşınmasını kolaylaştıran bir solunum pigmentidir. Merkezinde demir atomu taşıyan e, hem adlı bir kofaktöre sahip dört alt birimden oluşur. Bir demir atomu bir tane oksijen bağlayıcı kapasitesine sahiptir. Bir hemoglobin molekülü içerisinde bu yapıdan dört tane oluşmuş bir alt birim vardır. Bunlardan her biri birer tane oksijen bağlayacağından bir hemoglobin molekülünde yaklaşık dört tane oksijen molekülü taşınacaktır. Şöyle bir durum var şimdi. Bu oksijenlerden bir tanesi bir alt birime bağlandığında bu yapının, hemoglobinin şekli değişir. Oksijene ilgi artar ve diğerleri de kolay bir şekilde e, demir atomuna bağlanabilir. Tam tersi de doğrudur. Yani ne demek bu? Oksijenlerden bir tanesi buradan ayrıldığı takdirde diğerlerinin de oksijene olan ilgisi azalacak ve buradan ne yapacaktır? Ayrılacaktır. Şimdi solunum gazlarından bahsedelim tek tek. Bir tanesi oksijen, bir diğeri karbondioksit. Oksijenin taşınmasından bahsedeceğim. Vücudumuz, vücudumuzda bulunan e, oksijenin yüzde doksan sekizi al yuvarlarda hemoglobin tarafından oksihemoglobin olarak, geriye kalan yüzde ikilik cüzi bir kısmı ise plazmada çözünmüş halde taşınır. Şimdi nasıl taşınır ondan da kısa bir bahsetmek gerekirse. Şimdi alveol kılcallarındaki alyuvara geçen oksijen alyuvar içinde hemoglobinle birleşerek oksihemoglobini oluşturacaktır. Oksihemoglobin bulunduran kan alveol kılcallarından sonra akciğer toplar damarı vasıtasıyla kalbe gelecek, atar damar vasıtasıyla doku kılcallarına gidecektir. Doku kılcallarında karbondioksit miktarı daha fazla, dolayısıyla buradaki oksijene olan ilgi azalacak. Bu olayın tam tersi gerçekleşecek. Oksihemoglobinler e, hemoglobin artı oksijene dönüşerek dokular oksijeni almış olacaklardır. Şimdi burada bir yorum yapmak istiyorum. Eğer e, hemoglobin olmasaydı ne olurdu? Hemoglobin olmasaydı gazların tamamı plazmada çözülmüş halde taşınacaktı. Bu da kanın yaklaşık olarak yüzde yetmiş daha fazla olmasını sağlayacaktı. Ya da e, kalbin yetmiş misli daha fazla çalışmasına sebep olacaktı. Bu da kişi için, insan için gerçekten ağır bir yük olacaktı. Bir de hatırladığımız kadarıyla bir bilgimiz daha vardı. Deniz seviyesindeki yerlerde havadaki oksijen yoğunluğu fazla olduğu için buralarda yaşayanlarda dokuların oksijen ihtiyacı kolay karşılanır. Ancak yükseklere çıkıldıkça atmosferdeki e, oksijen miktarı ne yapacak? Azalacak. Bundan dolayı deniz seviyesinden yükseklere çıkıldığında kandaki alyuvar ve hemoglobin miktarında ne görülecek? Artış görülmüş olacak.
Şimdi bir de şundan bahsetmek istiyorum. Hemoglobinle oksijenin birleşmesi görüldüğü üzere bir işte enzimatik bir olay değildir. Enzimatik bir reaksiyon değildir. Hemoglobinin oksijenle bağlanması ortamdaki oksijenin yoğunluğuna, yani oksijenin kısmi basıncına bağlıdır. Peki bu ne demek? Şu demek. Bizim oksihemoglobin ayırma eğrisi adını verdiğimiz bir eğrimiz var. Peki bu eğri ne demek? Şimdi şurada görmüş olduğunuz yapı kandaki oksijenin basıncını gösterecek. Yani e, bu sıra arttıkça kandaki ne artacak? Oksijen miktarı artacak. Yani arterlerdeki kanın oksijen basıncı ne olmuş olacak? Artmış olacak. Peki en fazla oksijen basıncının yüksek olduğu yer nerelerdir? Tabii ki de alveollerdir. Yani akciğerlerde bulunan alveollerdir. Şimdi çünkü burada ne olacak? Alveollerden içeri geçecek. Burada gazların basıncının çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu yere geçecek ya. En yoğun olduğu yer bundan dolayı alveollerdir. Alveollerdeki e, hemoglobin doygunluğu yüzdesi yaklaşık yüzde doksan sekize tekabül edecektir. Peki gelelim hemoglobin doygunluk yüzdesi ne demek? E, tıbbi dizilerden bol bol hatırladığımız bir kelime var mutlaka, satürasyon. Kanda taşıyabildiğimiz, taşınabilen oksijen miktarıdır. Hani hemoglobin oksijen taşıyordu ya. Kanda taşınabilen oksijen miktarı satürasyondur. Burası hemoglobinin doygunluk yüzdesini gösterecektir. Şimdi normal şartlarda halinde, istirahat halinde, yani dinlenme halindeki bir kişinin kan basıncı, kanındaki oksijen basıncı kırk milimetre civadır. Ama egzersiz yaptığı, yapıldığı takdirde bu değerler yirminin altına kadar düşebilecektir. Dolayısıyla beraberinde hemoglobin doygunluk yüzdesi de ne olacaktır? Azalacaktır. Peki bu durum bazı durumlarda hemoglobinin oksijene olan ilgisini etkiler. Peki neler etkiler? Şimdi bir kere kanın pH'i çok, çok önemli değil mi? Dolayısıyla en etkili şey pH'tir. Eğer pH'imiz azalırsa bizim bu eğrimiz sağa doğru kayacaktır. Yani sağa doğru kaydıkça satürasyon bir miktar düşmektedir. Ne yapacak? Sağa doğru kaydıkça burada oksijenin kısmi basıncı azalmış olacaktır. Hemoglobinin oksijene ilgisi azalmıştır. Oksijen ne yapılacak? Ee, serbest bırakılacak. Bu durumdaki olaya ne diyeceğiz biz? Bohr kayması diyeceğiz. Şurası da sapma değeridir. Buradan bu kadar sapmıştır. Hani hem bu miktar azaldıkça, yani oksijenin kısmi basıncı azaldıkça beraberinde hemoglobin doygunluk yüzdesi de azalacaktır. Peki bir şeyden daha bahsedeceğim. Gerçi onu az sonra yine söyleyeceğim ama önden bir bilgi vereyim. Şimdi karbon, biz oksijeni kullanınca yerine ne veriyoruz? Karbondioksit veriyoruz, doğru mu? Karbondioksitle su birleştiği zaman bizim karbonik asit dediğimiz bir yapı oluşacak. Yani ne oluşacak? Bir asit oluşacak. Asitin oluşması ne demek? pH'ın ne yapması demek? Azalması demek. pH'ın azalması demek Ne tarafı kaydıracaktı? Bu tarafa kaydıracaktı. Yani hemoglobinin oksijene olan ilgisini, bağlanma kapasitesini azaltacaktı. Peki pH'in arttığı durumlarda ne olacak? Bizim eğrimiz bu sefer de sola doğru kayacak. Dolayısıyla e, hemoglobinin oksijene olan afinitesi, yani bağlanma ihtimali ne yapacak? Artacak. Peki bir diğer solunum gazımız olan karbondioksitin taşınmasından bahsedeceğim. Şimdi burada bazı değer aralıkları görüyorsunuz. Ben ortalama bütün piyasadaki kitaplarda geçen değerleri burada topladım. Ama önemli olarak şunu vereceğim. Campbell kitabı bizim için baz alınan kitap biliyorsunuz. Campbell kitabındaki değerleri söyleyeceğim. Ama bu değerler aralıklarında görürseniz şaşırmayın. Ee, karbondioksit üç yolla taşınacak. yüzde yedi, bu karbondioksitin yüzde yedisi kan plazmasında çözülmüş halde. yüzde yirmi üçü hemoglobinle birleşerek karboksihemoglobin oluşturacak. yüzde yetmişi ise karbonik asit oluşturarak ne yapacak? E, taşınmış olacak. Şimdi bu taşıma nasıl gerçekleşecek? Bundan bahsedelim. Şimdi bakın, hem buradaki mekanizmadaki şeyleri görün. Çünkü sorularda genellikle bu şekilde çıkıyor. Ama burada da mantığını mutlaka anlamamız gerekiyor. Şimdi biz burada en son neyi verdik? Oksijeni verdik mi? Verdik. Burada ne var? Karbondioksit var. Karbondioksit ne yapacak? İçeriye girecek değil mi? Karbondioksit taşınması gerekiyor. Karbondioksit al yuvarlara girecek. Al yuvarda karbondioksit ne yapacak? Suyla birleşecek ve karbonik asit e, oluşturacak. Bunu yaparken bu sefer karbonik anhidraz enzimi kullanılacak. Karbonik asitler al yuvarlarda hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayır, e, ayrılacaklar. Şimdi hidrojenin artması ne demek? Yine ortamda bir asitlik artacak değil mi? Bu asitliği yine bir dengelemek lazım. Bohr kayması, sapması, Bohr kayması olmaması için. Ee, bunun için bunu hemoglobine bağlayacağız. Hemoglobine bağlanacak. Hemoglobin dolayısıyla bizim için güçlü bir tampon mu? Evet, kanın en önemli tamponlarından bir tanesi. Hemoglobine bağlanacak. Bikarbonat iyonları ise e, al yuvardan difüzyonla plazmaya geçmiş olacak. Ne yapacak daha sonra? Kan dolaşımına katılacak. Kan dolaşımından yine kalbe gelecek. Kalpten akciğere atılacak. Akciğere geldiği zaman burada yine bir ayrılma gerçekleşecek. Bu sefer az, az önce olan olayların tam tersi olaylar olacak. Ne yapacak? Bikarbonat iyonları yeniden e, hidrojen iyonları ile birleşecek ve karbonik asit oluştur, oluşacak. Karbonik asit yine karbonik anhidraz enzimi vasıtasıyla karbondioksit ve su oluşturacak. Bu karbondioksitler alveollere gelecek. Alveollerle dışarıya verilecekler. Peki arkadaşlar, benim anlatacağım bununla ilgili bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eleştirilerinizi ve yorumlarınızı, beğenilerinizi mutlaka aşağıda yorum olarak bildirirseniz sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum.